Bugün size top hakimiyeti, kaleci antrenmanı ve topa vuruş ve çalım göstereceğim. Evet arkadaşlar, kalecilik. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Karşınızda arkadaşınız olmasa da olur.
İşe yaramıyor. Buradaki hiçbir şey anlamıyorum.
Top yani. Zıplamanız gerekiyor. Top yokken dedim bir. Bakın top burada, topu kapacağım.
Sakin ol dostum.
Bakın şimdi.
Yemeğe devam et. Savaşa sadece 10 dakikamız kaldı.
Böyle zıplamanız gerekiyor tabii.
Savaşa mı? Elizabeth şiirleri mi?
Şimdi deneyelim.
Yanlış kitapları okuyormuşuz meğerse. Sen kitabı ineceğiz.
Böyle olacak.
Başarısızlık döngüsünü aşağı doğru ineceğiz.
Bunu öğrendiğiniz sektirmeyi bile göstereyim arkadaşlar.
Kalacağız ve sonra da 7. sınıftaki sakallı tek çocukları olacağız.
Yani çok sektiremiyorum.
Ne? Ne? Bilirsin.
Hemen sektireyim. Arkadaşlar böyle de Rovaşata'yı göstereyim.
Yani
O yanımıza kalmaz.
açıkçası öyle sandıydık ama gittiğini bilmiyorum.
Sizi şuraya koyayım.
Disiplinle geçireceğiniz bahar tatili sırasında bunu anlarsınız. Sizi disiplin gücü falan. Bundan sonra yemeyecek, banyo yapmayacak, konuşmayacak, geldiğine kadar göz bile kırpmayacaksınız.
Evet. Gördünüz. Rovaşata da böyle atılıyor galiba, bilmiyorum.
Göz kırpabilir miyim?
Arkadaşlar.
Sessiz olun hayvanlar.
Dünya turu nasıl yapılıyor onu göstereyim.
Onlar benim mahkumlar. Onları evlerinde hissettirin.
Göz kırpabilir miyim?
Doğru mu yaptım?
Yaşayamazsın küçük
Bilmiyorum. Böyle yapıyorum ben.
Bambu, beni duyuyor musun? Evet. Ne yapacağız? Bu çirkin haydutların sanki sultanlara benziyor.
Böyle. Evet arkadaşlar, böyleydi. El hakimiyeti.
Yumurta ve ayak mantarından yumurta benziyor.
Böyle oluyor.
Taze yumurtadan.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki antrenmanlarda görüşürüz. Bunları her gün bir kez tekrarlayın.
Evet,
İyi kaleci, iyi futbolcu olabilirsiniz.
Tanrım.
Rovaşata da çekebilirsiniz tabi.
Annemden olsa olurken başlarım ben de.
Dikkat edin kafanıza. Ben vurdum bir kere.
Hayır, size saygı duymalarını istiyorum.
Evet arkadaşlar, bir dahaki antrenmanda görüşürüz.
Selam ana kuş.